Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabağın en güzel hali, en lezzetli hali olan Nuraniye tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 2 tane kabak güzelce yıkadım. Baş ve dip kısımlarını kestim. Rendenin iri tarafıyla rendeledim. Suyunu sıkıp tavaya alıyorum. Kabakların suyunu iyice sıkın. Kabakların suyunu kullanmayacağız. Kabakların suyunu sıktım. Tavayı ocağa aldım. Ocağı açtım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Üzerine 3 sap taze soğan ince ince doğradım. Dilerseniz arttırabilirsiniz. Ben 3 sap kullandım. 10 saniye kadar kavurdum. Üzerine suyunu sıktığım kabakları aldım. Kavurmaya devam ediyorum. Biraz tuz serptim. Karıştırıyorum. Baharat olarak sadece tuz kullanıyorum. Başka baharatlar eklemeyeceğim. Kabaklar suyunu bırakıp yumuşayana kadar kavuruyorum. Kabaklar suyunu bıraktı, yumuşadı. Çok fazla da pişirmemize gerek yok. Yani çiğ olarak bile yiyebiliriz. O yüzden çok kavurmaya gerek yok. Bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu ince ince doğradım. Onları da ekledim. Ocağın altını kapattım. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Soğuk olarak kullanacağız. Kabaklar soğurken ben de yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. 5-6 yemek kaşığı süzme yoğurt aldım. Bir diş de sarımsak üzerine rendeliyorum. Dilerseniz çok az tuz serpebilirsiniz lezzetlendirmek için. Karıştırıyorum. Soğuyan kabakları üzerine alıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı pirinç haşladım. Suyunu süzdüm. Haşlanmış pirinçleri de üzerine ekledim. Karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Tuzuna bakıp dilerseniz tuz ilave edebilirsiniz. Tabağa alıyorum. Üzerine kaşıkla düzelterek şekil veriyorum.
Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, toz kırmızı biber erittim. Salatanın üzerine gezdiriyorum. Nefis nuraniye tarifimiz hazır. Denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.